Hepinize ilk videomdan selamlar arkadaşlar. Gençler bugün kanalımızın ilk videosunu çekeceğiz. Ben de o olaraktan videosunu. Eskiden çünkü videolar vardı. Şimdi gençler FIFA kasacağız. Burada ondan sonra Minecraft videolar falan da gelir. Yani merak etmeyin. İlk önce FIFA bölüm bölüm olacak. Bu bölüm 3'ünü alacağız. Bir de yani bunları alacağız. Bu karaktere kadar yani Tuharam'a kadar alacağız. Böyle diyeyim size. Bu arada gençler ben 11 yaşındayım. 5'e gidiyorum. Onu söyleyeyim. Bu videoya 15 like gelirse diğer bölümü çok yakında gelecek. Bu oyun yükleniyor. Bu arada gençler koronavirüs sebebiyle herkes evde. Bugünler geçecek. Öyle diyeyim. Hareket edelim. Şöyle hızlı, hızlı koşalım. Gençler ben FIFA eskiden de oynuyordum. Seviyordum. FIFA'yı video haline getireceğim artık. Buradan. Bir de buradan. Tekrar mı yapacağız? Böyle. Böyle yapacağız. Buraya geçeceğiz. Ha. Açtık. Şansa bakın gençler. Şöyle şuradan döneyim. Şöyle şuradan. Evet. Ha. Şu an aldım gençler bunu. Bu arada sesim kısık gelebilir. Videoyu gece çektiğim için. Yani birazcık kalitesi kötü olabilir. Bana gençler yani yaz tatilinde nasıl desem gençler yaz tatilinde gençler bana bir tane bilgisayar gelecek. O geldiğinde çok daha kaliteli olacak videolarımız. Savunmaya gittim. Şimdi gençler ikinci oyunumuza başlayalım. Bu arada gençler benim herkes söyleyemediği kelimeyi yazsın. Gençler ben şimdiki söyleyemiyorum. Yani uzun uzun söylüyorum. Şimdik diyorum. Şöyle şu adamı topu alalım. Şöyle engelle. 2 3. Hop, bunu da aldık. Çok güzel bir şekilde bunu da tamamladık.
Gençler eğer ki 500 abone ulaşırsak yüzümü göstereceğim. Bu arada yani ikinci karakterimiz oyun başladığından belli Ampadu. Bu arada gençler ben bu hesabı nasıl desem sizlere iyice geliştireceğim. Belki Galatasaray takımında kurabilirim. Kurmayabilirim. Belirsiz bir şekilde size söyleyeyim. Güzel bir takım oluşturacağız. Çalıştır. Sen kullan. Bir de gel şöyle şunu kullan. Gençler karakter de kullanınca 270 sen yaptık. Yani 70 yaptık gücümüzü. Hop 70. Karakter vardı bizim. Onu kullanacağım. Santra değil mi? Neyse hepsini birden aynı anda kullanırız. Tuharam mı? Adını da söylemiyorum ki. Takım geneliyle bir maç yapalım. Bir maç yapalım gençler. 3-1 biz yeniyoruz devre 2 bu arada. Şu şarjım 72. Gençler bu video birazcık yani en fazla 10 dakika olacak. Ben bu videoyu yani telefonda ne kadar renderlayabilirsem o kadar yapacağım. Şöyle. Gençler bu arada ben eğer ki 15 10 like gelirse ya da 10 like düşürelim. Çünkü kanalımızın ilk videosu. Kimse bazıları göremez. Eğer ki 10 like gelirse ikinci bölümü çok hızlı bir şekilde gelecek. Gençler başka hangi videolar istiyorsanız siz bana yazın telefondan. Çünkü ben bilgisayarım geldiğinde bilgisayarım geldi diye Minecraft videosu falan çekerim. O yüzden dolayı yani şu anlık telefondan videolarla idare edeceğiz. Belki şey yaparım. Ben de abimin bir tane bilgisayar var. Ondan da yarın falan yani yarın çekerim sonra atarım. Minecraft videosu falan çekerim. Ama şey nasıl desem ben şey yapacağım ya. Benim bilgisayarı beklerim. Şöyle kafa golümüzü atalım. 5-1 oldu. Bu arada gençler oyunda beni ekleyebilirsiniz. Yani sizlerle beraber oynayabiliriz. 500 abone dediğim gibi yüzümü göstereceğim. Bu hesabı da gençler nasıl desem Bu hesabı size vereceğim ama gençler yani nasıl vereceğim bunu anlamadım. Çünkü ben buna hesap bağla demedim. Misafir olarak giriş yaptım. Şöyle onu alalım. Ve karakterimiz geldi. Şöyle değiştir diyelim. Hatta bir kullanırız. Takım. Solo, sol, sol. Nerede oynayacak ya? Gençler bu arada ben ST nere? Burası ST. Şöyle sol. Galiba burası mı oluyor? Yok. Şuraya ben kullanacağım. Çünkü gençler nasıl desem SLO. Aynen. Burası sağ. Yok. Aynen burası sol. Buraya kullanacağım. Ben şu an takım yerimiz 58 hala. Şöyle. Şurada bir tane hediyemiz var. Şunu şöyle çekelim. Çekelim yani. Burada görev merkezinden alalım 10.000x geliştiricimizi. Devam et. Devam et. Devam et. Başladı. Gençler şöyle. Santra mağaza. Bir yandan da mağaza. Ücretsiz şuradan açalım. Güzel bir 60 artı yani bir işte falan gelir belki. Hadi bakalım. Bu arada gençler yanlışlıkla bir şeye daldım. Aa, Lemina çıktı. Gençler Lemina çıktı. Bu arada gençler ben Galatasaraylıyım. Lemina çıktı gençler. Çok güzel oldu ya. Lemina gençler bu arada Galatasaray bilenler bilir Galatasaraylılar. Galatasaray'da çok güzel yani işler yapıyor. Yani ben o Galatasaray'ı çok seviyorum. Yani bonservisini almamız lazım. Gençler ben bunu beklemiyordum. Bu videomuz 9 dakika oldu. Lemina'mızı falan kullanalım. Ve takımın son halini size gösterdiğim şey. Ben kullanıp geleyim. Gençler takımımızın son hali böyle oldu. Kalede Corbett. Defanslarımız yani sağ bek, Thuram, stoper Castenhover işte gençler böyle. Sol bekmiş Thuram, sağ bekte böyle. Orta sahamız Findel, Lemina, Malonel. Ondan sonra gençler böyle. Gençler bu arada Lemina tuttu gördüğünüz gibi. Şaşıranlar abone olsun ve like atsın ve yorum yazsın. Gençler bugünlük videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.